Ne yaptın abla? Abla sinirlendi. Bu taşak, evet. Abla sen göstermene gerek yok. Taşa <laughs> ablamız taşa avuçladı yani. Bunlar da kurbağa. Evet. Ulan oğlum arkayı falan kontrol ediyorum artık yani birisi gelip götümü kesecek diye. <laughs> Bakın hostelde gençler nasıl eğleniyor arkadaşlar. Hostelde böyle eğleniyorlar. Şimdi aradık, berber bulduk abiye saçlarımızı tıraş ettiriyoruz. Heh. altı kilometre yol yaptım berber aramak için. Abimiz güzel bir tıraş yaptı. Take you. Akın.
Bye bye, see you again.
Bye bye. Hemen atlayalım bisikletimize gidelim. Tıraşımızı da olduk. Tıraşı kaç olduk? üç dolar. üç lira, üç dolara tıraş olduk. Ha. Hemen şöyle bir ekmek fırınına geldik. Bayağı bir araştırdım. Bu fırın güzelmiş. Şöyle ufak ekmek var. Sıcak yani, yeni çıkmış. Hemen iki tane aldım. İki tane ekmek ee, yirmi beş sent. Şöyle ama ufak, çok ufak. Olsun. yirmi beş sente aldık. Hemen dükkan da burasıymış. Ekmek fırını. Burası fırın. Yani. Ah, afiyetle yiyeceğiz. Ne yapalım? Şimdi ekmeğimizi ekmeğimizi daha yemedik. Aradan dört beş saat geçti. İki gün önce bir bayan arkadaşımız burada sosis falan yemişti, hatırlıyorsanız. Orada iki gün önce bir bayan burada, bayan arkadaşımız daha doğrusu burada sosis yemişti. Ben de adama iki tane, üç tane yumurta kır dedim. Adam noodle'la oluyor dedi. Ben dedim noodle istemiyorum dedim. Yok. O zaman olmuyor dedi. Ben de sinirlendim. Şuradaki bir tuktukçu abi var. O geldi. Kardeşim dedim noodle istemiyorum. Noodlesuz satmıyor dedi. Tamam dedim ya. Noodle kaç paraysa noodle'ın parasını veririm dedim. İstemiyorum ben noodle dedim. Biraz bağırdım. Zaten Zaten agresifleşmeye elverişliyiz burada. Sinir, stres. Adam tamam tamam dedi. Üç tane yumurtamızı orada pişiriyor. Yara bak ya, sanki bedava verecek. Üç yumurta kır dedik. Allah Allah. Deli midir nedir ya? Sen kır üç yumurtayı, parasını al değil mi? İlla noodle'ları mı satacağım? Neyse ya, şurada üç yumurtamla ekmeğimi yiyeyim de biraz sakinleşeyim. Şimdi sabah öyle bir etrafı turluyorum. Bakın burası bir okul. Yani gerçi okul diyecek şahit lazım ama yani okul burası. Sınıf. İçeriği görüyorum ben. Fakat çocuklar şurada oyun oynuyor. Ne oyunu bilmiyorum ama birbirlerine şey atıyorlar. Tepeşir tozu mudur nedir, boya mıdır? Bakın. Şöyle oynuyorlar. Burası sınıf. Evet. Ha, pudra, pudra sürüyorlar. Şimdi çocuğun o pudra sürüyorlar elinde. Pudra gördüm çocuğun elinde, pudra sürüyorlar. Burası okul. Ee, güzel değil mi? Aa, yerlerde bir sürü pudra kutuları var. Bakın şunlar pudra kutuları. Niye sürüyorlar? Bana da ver. Acı. Ha, ha tamam. Baksana hepsi sürmüş yüzüne. Evet. Deli misiniz oğlum siz? Yüzünüze pudra niye sürdünüz? <laughs> Lan gerçi ben de sürdüm de. Hadi gidelim. Hello. <laughs> Gerçi yüzümü görmüyorum. Pudra var mı yok mu gerçi ama neyse. Gidelim Gaffur. Her tapınakta böyle köpekler var yani galiba. Çok dikkatimi çekti. Birkaç böyle tapınaklara girdiğim zaman hep böyle köpekler karşıma çıkıyor. Oğlum git. Oğlum bak git. Burası. Şöyle bir bisikletimizle hızlıca bir tur yapalım. Bunlar da bayağı bir köpek seviyorlar ya Asya'da. Gerçi <laughs> bizimki Türkiye'de gibi çok insan <laughs> Asya'da böyle kedi köpek yiyorlar sanıyorlar ama alakası yok. Bizden daha çok köpek ve kedileri besliyorlar yani. Burada abilerimiz dua ediyor. Gerçi birileri dua ederken öbürü abi dıkınıyordu habire. Kesin pirinç yiyordur. Bakın kedi de var, köpek de var burada. Bunlar da köpekler de pirinç yiyor. <laughs> Bu da pirinç yiyor. Kediler var. Kediler ve köpekler kardeş olmuşlar artık. Aslında içeriye de giriliyor da şu anda başka yerlere gitmeyi düşünüyorum ben. O yüzden hiç inip detaylı gezmek istemiyorum. Şöyle kısa kısa görelim. Evet. Burası ibadet etme alanı belli. Hoppa. Hadi gidelim. Bakın arkadaşlar, şu çalgıcıların ne olduğunu öğrendim. Ha bunlar böyle bir grup. Böyle çalgı dükkanlarının önüne gidiyorlar. Ee, para, para verene kadar para verene kadar böyle oynuyorlar. Yani oynuyorlar dediğime bakmayın. Para verene kadar böyle kafalarını şişiriyorlar. Anladınız mı? <laughs> Çünkü <laughs> ben de diyorum bunlar niye ses kötü? Daha önceki videolarımı izleyenler bilir. Bunları görmüştüm ben. Dedim herhalde bir şey yani gösteri, ben bilmiyordum para topladıklarını. Ben dedim bu sesle iyi dayak yemiyor bunlar dedim hani. Yani nasıl sesleri var demiştim ben. Ki ondan önceki videomda izleyenler bilir. İki videom öncesiydi galiba.
<laughs> Demek ki bilerek seslerini kötü yapıyorlar ki adamlar dayanamasın, hemen para versin diye. Çünkü dayanılmaz sesleri var. Parayı da almadan gitmiyorlar. İnsanın kafasını şişiriyorlar. Demek ki herkes hemen bakıp para veriyor. Evet. Şimdi fish and frit buldum. Daha önce başka bir yerden dört bin beş yüz almıştım ama bu abla beş bin dedi ama olsun ya. Bu taze gelmiş galiba. Bilmiyorum yani, en azından poşeti yeni açtırdım ben. iki kilo alacağım. iki kilosu on bin. Yani iki buçuk dolar. iki kiloyu iki buçuk dolar alıyoruz. on bin. Evet, şuradan verelim. on bin. Yani ben sepetimiz anca sığdı ha. İyi ki üç kilo almamış. Kardeşim kurbağa ayıklıyor. Evet. Hiç acımıyor vallahi. Bakın burada salyangoz var. Burada da hemen kurbağa var. Evet. Bunlar da kurbağa. Evet. Oğlum bu bir tane kalmış lan. Bir tane kalmış. Birazdan onu da kesip doğrayacaklar. Baksana orada derileri yüzülmüş. Bir sürü derileri yüzülmüş. Evet. Hmm. Dur sen. <laughs> Birazdan bunlar gibi soyulacak. Bakın büyük büyük kurbağalar yani ha. Öyle ufak da değil bakın.
រួចអស់ហើយហ៎
Hmm. Oğlum bunlar çok güzel lan. Ne? Gel gel. Ne yaptın abla? Abla sinirlendi. Baksana şey yaptı.
ហើយយកយកសត្វអីគេ
Abla acımadı vallahi. Ne yaptın abla sen öyle? Katil. Oha. Kız da cart diye kesti kafasını. <laughs> Oğlum ben korkmaya başladım ha. Bak kurbağanın ağzından kan geldi, gördün mü? Bir vurdu. Ağzından kan geldi. Oha, derisini cart diye yüzdü. Oğlum bunun derisi çok çabuk yüzülüyor ha. Bak. Evet. Baksana derisi hemen yüzüldü. Kız var ya acımıyor ha. Oha, orada bir sürü poşette bir çuval var. Evet. Ay, kurbağanın bağırmasını duydum biliyor musun? Bırak diye bağırdı. Hmm. Bayağı şeydi abi. Kapitalizm. Kapitalizm abi. Acımasız. Ulan oğlum arkayı falan kontrol ediyorum artık yani birisi gelip götümü kesecek diye. <laughs> Ay, devam edelim. Devam edelim. Güzel. Arkadaşlar beyin. Ya beyin. Bu taşak evet. Abla sen göstermene gerek yok. Taşa. <laughs> Ablamız taşa avuçladı yani. Bu beyin evet. Beyin isteyen var mı? Hemen mango alayım abi buradan. Ucuzmuş mangonun kilosu. Şimdi aldığımızda göreceğiz. Şimdi ne kadar? Bir kilo var bu. Rahat bir kilo. Biz buna elli sent verdik. Ee, kaç? Ee, on beş sente aldık. Yola. elli sent. Dur ben bir düşüneyim ondan sonra geleyim. Heh, geldim. Matematik zayıf, kusura bakmayın. Şimdi iki tane büyük mango. İkisi bir kilo. Tam otuz sent. Hello. otuz sente aldım arkadaşlar. otuz sent. Yani hesap edin. Yani yarım dolar bile değil. Yarım dolardan çok daha aşağı. otuz sent. Güzel. Çarkıfeleğimizi de aldık. iki kilo. Bu iki tane büyük zaten bize rahat bir dört beş gün gider yani.
Abi kokonat ayıklıyor. İlk gördüğümde dedim pirinç sandım ama kokonatmış. <laughs> Evet. Hello. Ee, ne oluyor? Buradan kaçmaya çalışıyorsunuz değil mi? Evet. Ama hiçbiri kaçamıyor. Balık yürüyerek kaçmaya çalışıyor. Aa. Aa. Balık kaçıyordu. Nasıl bir balıksa bu yayın balıkları. Yani saatlerce susuz ortamda yaşadıkları gibi karada da yürüyor ya. <laughs> Karada yürüyorlar ya. Öyle dayanıklı bir balıklar yani. Yayın balıkları. Vallahi ben bisikletle gidiyorum. Öyle bir satıcı abi var. Salyangoz satıyor. Hello. Salyangoz satıyor. Ni hao, ni hao. Enteresan ya, bazen bilmiyorum yani, anlamsız bir gülme geliyor bana. Vay be. Yani öyle şeyler görüyorsunuz ki ya bu da mı varmış dünyada falan diyorsunuz yani. Yani yani bunları ee, ben ekranlarda uzun yıl, ben kırk iki yaşındayım. Yani ben de bayağı bir şey gördüm. Böyle gözümle gördüm yani. Gözle görmek çok değişik oluyor arkadaşlar. Öyle siz şimdi izliyorsunuz, bakıyorsunuz. Sanıyorsunuz ki ben bunu gözümle görsem şaşırmam. Çünkü ben zaten gördüm yani. Ama gözünüzle gördüğünüz zaman daha bir farklı oluyor. Yani ekranda bakmayla gerçekte bakmanın arasında çok çok fark var. Yani bir gün her insanın ölmeden önce bu tür yerlere gelip bu tür yerleri gezmesini çok isterim. Çok isterim yani. Öyle gezmeyip de gezmeyip görmeyip de bir de böyle gezip gören kişilerden daha çok bilmiş kişiler var. Benim etrafımda çok var öyle de, o yüzden diyorum.
Öyle kişilerden olmayın yani. Gelip kendi gözünüzle görün. Nereye geldik lan biz? Okul mudur nedir burası? Okul ya bu belli. Bu okul biraz daha düzgün. Demek ki zenginlerin çocukları okuyor. Aa, bayağı uykum geldi ya. Ha bir de şimdi burası çok sıcak olduğu için iki gün dinleniyorsunuz abi. İki gün dinleniyorsunuz. Ee, üçüncü gün içerik üçüncü gün içerik çıkartmaya çıkıyorsunuz. O içerik de tamamlanırsa tamamlanır. Eğer yarıda kalırsa tekrar bir iki gün dinleniyorsunuz. Ondan sonra o yarım kalmışsa onu tamamlıyorsunuz. Abi burası acayip sıcak. Yani öyle bildiğiniz gibi değil. O yüzden iki gün dinleniyorsunuz, üçüncü gün anca çıkıyorsunuz. En azından ben öyleyim yani. Eğer burası eğer burası böyle Türkiye'deki gibi biraz güzel havası olsa var ya, burada her gün iki üç tane içerik çıkartırsın yani. İçerikten bol bir şey yok yani. Zaten buralar her yeri enteresan. Adım başı içerik çıkacak yer var. Ama dediğim gibi şu bisikleti sürmek bile bir ölüm yani. Zaten eh, zaten insan durduğu yerde terliyor. Bir de son, burada bacaklarımız çalışıyor. Ay. Neredeyiz lan biz? Dur ben bir haritaya bakayım. Harita olmazsa kaybolacağız. Ee, şurada. Hadi gidelim. Neredeyim ha? Neyse. Bir kilometre kalmış. Evet. Gelmişiz ya. Arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz abone olun demeyeceğim. Videoyu beğenmediyseniz de abone olun. <laughs> Burada bir menü var. Hamburger, tavuk hamburger bir dolar. Onu yiyeceğiz şimdi. Yanına da bir kola içeriz. Tahminim kola da bir dolardır. iki dolara yeriz artık. Buraya oturduk. Hamburgerimiz gelsin bakalım. Büyük mü küçük mü?
on beş dakikadır on beş dakikadır bekliyoruz ha. Kolayı bitirdim anasını satayım. Bir dakikada yiyeceğimiz şeyi on beş dakika bekliyoruz.
Geçen seçimlerde erken açıklandığı zaman bir takım tartışmalar duyuyor. Aa işte sonuçlar böyle yanlış.
Ha. You order already? Yeah. I waiting.
Thank you. Yeah, please wait. Come Go they have
Ah. You have too much people.
but not long.
Ha, nihayet geliyor ha. yirmi beş dakika oldu. Ha. Yalandan gelelim de. Ha. Thank you. Evet. Hamburgerimizi ben gurme olarak şimdi hemen test ediyorum. <laughs> Yani büyük yani güzel. Yani biz bu yani bunu biz hostelde beş dolar yetmiş beş sente yiyoruz. Gerçi yanında patatesi var az bir şey ama güzel. Ha. Güzel derken yenir yani. Yenir. Sonuçta bir dolar. Yedikten sonra hostele döneceğim. Oturup yatacağım. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Ya şimdi daha yeni bitirdim hamburgeri de. Bitirdikten sonra böyle ağzıma pis bir böyle ağzım çok pis bir koku geldi. Yani bilmiyorum neden ama normalde burada kurbağa kızartması da var. Acaba kurbağayı kızarttıkları tavada mı pişirdiler benim tavuğu? He, hani yağda pişiriyorlar ya bunu. Acaba o yağın içinde kurbağayı da mı pişiriyorlardı? Hani o yüzden o kurbağanın pis kokusu yağ mı sindi? Ya da tavuk mu kendisi kokuyor onu bilmiyorum. Ama beğenmedim. Yemeği yedikten sonra ağzıma çok kötü bir koku geldi. Şu anda ağzım kötü kokuyor. Ee, beğenmedim. Yani ben her gün gelir buradan üç hamburger yerim diye düşünüyordum ama yok abi yemem. Ay. Ağzım kötü kokuyor şu anda. Neyse. Hoşça kalın. Yarın görüşürüz.